Türk adını tarihe ilk kez kazıyan bir devlet vardı. Göktürkler. Bozkır'ın ortasında doğan bu imparatorluk sadece bir güç değil, bir kimliğin başlangıcıydı. 6. yüzyılda Aşina boyuna mensup Bumin Kağan, Çin'in baskısı altındaki boyları etrafında topladı. O bir demirciydi. Ama onun dövdüğü demir bir milletin özgürlüğünü şekillendirdi. 552 yılında Göktürk Kağanlığı kuruldu. Artık Türkler yalnızca bir halk değil, töreyle yönetilen bir devlet haline gelmişti. Kardeşi İstemi Yabgu batıya yöneldi. Göktürkler İpek Yolu'nun kontrolünü ele geçirdi. Asya'nın kalbinden Bizans'a kadar uzanan bu ticaret yolu artık Türklerin elindeydi. Sasani İmparatorluğu'yla savaştılar, Bizans'la ittifak kurdular. Göktürkler sadece bir kabile değil, uluslararası bir aktöre dönüşmüştü. Göktürkler yalnızca fethetmedi. OrhunYazıtları ilk defa Türk kelimesinin geçtiği taşlardı. Bu yazıtlar sadece geçmişin değil, geleceğin de sesi oldu. GökTanrıİnancı, kurultaylar, töre hepsi bu dönemde kalıplaştı. Bir devlet değil, bir sistem doğmuştu. Fakat her yükselişin bir sınavı olur. İç karışıklıklar, taht mücadeleleri ve Çin entrikaları Göktürkleri zayıflattı. Kağanlık önce Doğu ve Batı olarak ikiye ayrıldı. Sonra parçalandı ve sonunda Çin'in hakimiyetine girdi. Yıllar sonra bir kıvılcım yeniden doğdu. Kutluk Kağan halkını bir kez daha ayağa kaldırdı. İkinci Göktürk Kağanlığı kuruldu. Bilge Kağan liderliğinde Tonyukuk'un aklı ve törenin ışığıyla devlet yeniden inşa edildi. OrhunYazıtları işte o günlerde dikildi ve Bilge Kağan orada şöyle dedi: "Türk milletinin adı ve töresi yok olmasın diye gece uyumadım, gündüz oturmadım." Göktürkler sadece tarihin bir satırı değil, bir milleti ayağa kaldıran hafızadır. Bugün hala o taş yazıtlarda yankılanan bir ses var. O ses geçmişten geleceğe, ben Türk'üm. Yapay zamanda geçmişi yapay zeka ile yeniden inşa ediyoruz.